Bizler her zamanki gibi yine nasıl Musul'a inşaat için gidiyorsak Suriye zaten bize adeta bir ilimiz uzaklığında olan bir bölgede orayı ayağa kaldırmak yine biz inşaat firmalarına, Türk inşaat firmalarına düşmektedir. Dolayısıyla bu yöndeki, bu yöndeki tecrübelerimiz sabittir. Zaten o bölgede hem sınır güvenlik duvarlarıyla adeta tecrübe sahibiyiz. Asfaltlarından, altyapısından, köprülerinden, hastanelerinden, okullarından zaten mevcut bizim bölgemizde bu imalatları yapmaktaydık hükümetimiz aracılığıyla. Bundan sonra da daha içeriye, Şam'a kadar uzanan bir bölgede bu sektöre talibiz. Bizler bu konudaki tecrübemize güveniyoruz. İleriki günlerde de bunun altyapısını oluşturacağız. Önce bunu görmemiz lazım. E, tamamen e, hem o misil kuvvetlerinin oradan ayrılması lazım. E, buradaki Türk vatandaşlarımızın da e, oraya yerleşmesi, buradaki yaşayanların oraya bir an evvel naklinin sağlanması, güvenlikte oturduktan sonra inşaat aşaması hızlı bir şekilde zaten kendisi gelecektir. E tabii ki buruk bir heyecan var. E, bu heyecanı e, sadece menfaate dönüştürmek değil, kapı komşumuzdaki bütün insanları insanca yaşama hakkına getirebilmek için elimizden gayreti her zaman olduğu gibi bizler de sektör temsilcileri olarak e, hükümetimizi de arkamıza alarak e, bu girişimlerde bulunacağız inşallah. Tabii girmediğimiz, görmediğimiz yerler var. Önce onların tespiti lazım. Sonra oradaki kalan e, döküntülerin, eski Esad rejiminden kalan döküntülerin neler yapıldığını görmemiz lazım. Ee, yeni geçici hükümetle oturup bizim hükümetimiz bir istişare halinde olması lazım. Benim tahminim e, yani beş yılda ayağa kaldırılacak bir e, bölge gibi gözükmektedir.
Arif Bey, öbür tarafa giden yeri vardı. Sinan biliyor. Ahmet diye Ahmet Bey biliyor.
Tamamdır.